Teknoloji bağımlılığı bir anda olan bir şey değildir. Yavaş yavaş meydana gelir ve her geçen gün artar. Teknoloji bağımlılığının aşamaları şu şekildedir. 1. Merak ediyorum. Merak güzel bir duygudur. İnsan hayatında pek çok güzel şeyi merak yoluyla keşfeder. Bu sebeple yeni bir dizi, yeni bir oyun ya da yeni bir uygulama bu tarz konularla ilgili bir çocuk için merak kaynağıdır. Merak sebebiyle bir film izlemek veya bir oyun oynamak, eğer bunlar bizim yaşımıza uygun şeylerse problem olmaz. 2. Arkadaşlarımın hepsi oynuyor. İnsan arkadaşlarından çok etkilenir. Bazen sadece arkadaşlarımızla bir şeyler paylaşmak için onlarla aynı oyunları oynamak ve aynı dizileri seyretmek isteriz. Dışlanmamak için bazı programları izler ya da uygulamaları indiririz. Buna sosyal kullanım denir. Sosyal kullanım bir süre sonra bağımlılığa dönüşebilir. 3. Yapacak hiçbir şey yok. Eğer çok fazla boş zamanımız varsa ve bu zamanı faydalı bir uğraş ile değerlendiremiyorsak aşırı teknoloji kullanımına yönelebiliriz. Bazen de oyunlar, televizyon ve internet canımızı sıkan ve bizi üzen şeylerden biraz uzaklaşmak için bahanemiz olur. Bu sebeple boş vakitlerimizde bizi hem mutlu edecek hem de faydalı bir şekilde oyalayacak hobilerimiz, spor veya sanat faaliyetlerimiz olmalıdır. Ayrıca problemlerimiz varsa bunlarla yüzleşmeyi öğrenmeli, problemlerimize çözümler aramalıyız. Teknolojik aletleri kullanarak problemlerimizden kaçmaya çalışmak çözüm değildir. Aksine sorunlarımızın artmasına sebep olur. 4. Ben onsuz yapamam. Bu aşamada teknoloji kullanmak artık çok ciddi bir ihtiyaç haline gelmiştir. Arkadaşlar oynasın oynamasın, bir problem olsun olmasın, internette ya da bilgisayarda oyun oynamak, televizyon izlemek ve benzeri davranışlar birer ihtiyaç olmuştur. Bu aşamaya gelmiş kişi, bağımlısı olduğu teknolojiden ayrı kalamaz ve bu durum kişinin hayatını etkileyen çok ciddi bir probleme dönüşür.
Ne zarar var ki? Teknolojinin, bilgisayarın doğru kullanıldığında pek çok faydası vardır. Ancak aşırı kullanıldığında ciddi zararları olabilir. Teknoloji kullanımının süresi arttıkça çocukların beyni tembelleşir, dikkatini toplaması zorlaşır, ödev ve işlerini yaparken aklına oyun, tablet gelir. Çok oturdukları için kemikleri güçlü olmaz. Arkadaşlık kurma şansları azalır. Teknoloji bağımlısı olmamak için ekran başında geçirdiğimiz süreyi azaltalım.
Teknolojiden yararlanmak için, bağımlı olmamak için teknoloji kullanımınızı sınırlayın. Böylece kendinize sınır çizmiş olursunuz. Mesela akşam oyun oynamak yerine ailenizle birlikte vakit geçirebilirsiniz. Teknolojiden yararlanma konusunda ailenizden yardım isteyin. Böylece büyüklerinizin tecrübelerinden yararlanmış olursunuz. Ailenizle, öğretmenlerinizle bu konuda konuşarak size en uygun süreyi belirleyin. Kullanımı ile ilgili kendinize hedefler belirleyin. Böylece amaçsız ve boş boşuna bir kullanıma kendinizi kaptırmamış olursunuz. Günde ne kadar teknoloji kullanacağınızı aileniz ve öğretmenlerinize sorarak belirleyin. Belirlediğiniz süreye mutlaka uyun. Odanıza, evin çeşitli yerlerine, bilgisayar ekranının yanı başına teknoloji bağımlılığının sizlere neler kaybettireceğini hatırlatan sözler ve görseller asın. Böylece zararlarını sürekli hatırlar ve dikkatli kullanırsınız. Arkadaşlarınızla oyun oynamaya ve spora vakit ayırın. Böylece bilgisayar başında olduğu gibi hareketsiz kalmazsınız. Sanal değil, gerçek bir arkadaş çevresinde bulunarak aktiviteler oluşturun. Yeni arkadaşlıklar edinin. Böylece gerçek hayatla bağlantınız daha güçlü olur. Kısacası çocuklar, internete bağlı ol, bağımlı olma. Hayat nehri netten akmıyor. Telefonun çeksin ama seni içine çekmesin. Sosyal çevreni sosyal medyayla kısıtlama. Sıfır teknoloji değil, sınırsız teknoloji değil, yeterince teknoloji. Teknoloji çözüm üretir, bağımlılık sorun üretir. Azı karar, çoğu zarar.